Herkese merhaba. Bugün Kurşun Asker'den yeni bir video var. Minecraft yeni bir seri çekeceğiz. En son ikinci video olarak ikinci introyu atmıştım. Şimdi neyse, ben daha önce açtım, baktım güzel bir set bu. Siz de alın. 10 sandık açık, hileleri izin ver. Ne olursa yani ne olur ne olmaz hileleri açıyorum. Bir sorun falan çıkarsa diye. Dakikayı başlatmayı unutmuşum. <clears throat> 15,5 bir gibi bir 15,5 dakika gibi bir bölüm olacak bu. Zemin inşa ediliyor. Merhaba zemin. Heh, bonus sandığım burada. Neden bunu parça parça koyarlar ki, sanki Hunger Games'teyiz. Oh, kastı. Envanter I'da değil E'deydi. Başka oyunlar oynadığım için hep. Şöyle. Sen gel bakayım. Bir torçum. Evet, tamam gelmiş. Kırıl. Hemen ağaç keselim. Odun bulmak başarımını kazandı. Çok akıllı biriyim ben. Oyun başarısını mı ne kazanmışım. Ha neyse. Şimdi bu seride ne yapacağız? Bu seride Minecraft oynayacağız. Ben ne diyorum ya? Biraz kasıyor. Arkada bir şeyler mi açık? Bir dakika. Sen kapan. Bu fraps. Bir 30 olsun odunumuz. Ev yapmak için yer arayacağım. Yakında Reis Minimap yükleyebilirim. Çünkü Reis Minimap'te şey sayılmaz yani. Hile sayılmaz. Ölü gibi konuşuyorum yemin ediyorum.
Neyse, Minecraft'ın yeni update'inden konuşalım. Minecraft 1.7.4 oldu. Ben bu bir ara bilgisayarı bıraktığımda 1.6 mıydı neydi? Yok, 1.4'tü sanırım. Elma buldum. Sonra bir baktım 1.6 gelmiş. Atlar falan var. Ama atları evcilleştirmek çok kolay olmuş. Yani aşırı kolay olmuş atları evcilleştirmek. Oo, elma. İkincisini buldum. Yani süper hardcore çekenler benim kadar sevinmemiştir bu elmaya. Kulüp. Ben neyde oynuyorum? O barışçılda oynuyorum. En azından bir kolay kalsın ya. Ben de diyorum yarım saatten beri atlıyorum zıplıyorum. Neden hiçbir şey olmuyor? Şimdi biraz taş kazalım. Bir öyle manyak gibi dolaşıyoruz ortalıkta. Aslında bir daha bulup onu yarayacağım. Daha az maliyet çıkartıyor o da. Biraz şöyle aşağı doğru aslında biraz maden yapsak iyiydi. Biraz inebiliriz aşağıya. Hani 4 tane falan torç var. Evet. İnelim, inelim, inelim. Benim ayarlar, video ayarları. Buraya mı geldi bilmiyorum. Biraz düşürelim. Tamam, sen böyle kal. Bir torç atayım şimdi. Kazdık biraz ya. Normal, aha. Allah'ım. Normalde 50 64. katta oluyorduk. Şimdi 46. kattayız. Ve mağara bulduk. Ve kömür. Ve yarasa. He bak, iki ağaç kestim, fidan düştü. Skyblock oynayayım dedim, bir tane fidan düşmedi.
Şurada bir yerde şey yapayım ya. Evet, ha neyden konuşuyorduk? Yeni update'ten konuşuyorduk en son galiba. Şimdi yeni update'le ne oldu? Yeni bir akasya ağacı diye bir şey geldi. Ben bunu neden Türkçe oynuyorum ki? Dil. Neredesin lan İngilizce? İngilizce. İngilizce kastı. Back to game. Şimdi bakalım. Acacia wood diye bir şey gelmiş. Akasya diye çevriliyor. Daha demin gördük. Çevriliyor. Neyse. Sonra yeni balıklar gelmiş. Sonra şu balıkçılık işini ilerletmişler baya. Mesela eskiden olta hiçbir işe yaramıyordu işte. Zaten fazla balık tutan da yoktu çünkü uzun sürüyordu. Şimdi onu şey yapmışlar. Oltaya şey basabiliyorsunuz. Enchant basabiliyorsunuz. Şuradan bir tane daha kazma. Enchant basabildiğiniz için de tabii şey oluyor. Olta daha hızlı çekiliyor. Yeni balık, aa demir. Yeni balık türleri getirmişler. Mesela ne var? İşte balon balığı falan var. Sonra suyun altında nefes almamızı sağlayan bir potion getirmiş bu balıkçılık. Renkli camlar 1.6'dan gelme sanıyorum. 7,5 dakikamız kaldı. İn in in. Ha! Korktum, kastı. F3'ü kapatamıyorum, alışkınım onunla gitmeye. Aa, demir buldum. 3 tane bulmam lazım ya. Ha, server bakın mükemmel. İki kere kestim ben onu. Oho, seksi creeper gel buraya. Yiyor mu? Hadi gel. Gelme abi, abi gelme. Evet bu arada o altın bulduk lan. Aha, alamıyoruz. Hoppa. Ben sadece bir arkadaşa bakıp gidecektim.
Gel buraya şimdi sen gerizekalı gel. Incoming. Incoming nedir ya? I'm coming değil miydi o? Gel buraya gerizekalı. Monster Hunter. Yemin ediyorum yarasadan korktum. Bana bir tane demir lazım. Kaç demirim var? Aa, 9 tane demirim var. Bana bir tane demir lazım. Kazma yapacağım. Kazma zaten 10 tane demir harcıyordu. Cobblestone'dan klasik bir ocak yapalım. Sonra şu 13'üyle şunu 5 yapıp atalım. Bunu da alalım. Bunu da yanına koyalım. Sonracığıma demiri şöyle atalım, alalım. Biraz da torçlandıralım. Evet, stone pickaxe torch koymaya çalışıyorum. MLG. Onları yarasa sudan mı tırmanmaya çalışıyor? <clears throat> Bu ilk bölüm sıkıcı olur zaten. İsterseniz geçebilirsiniz. Ne olur ki bilmiyorum. Daha demin kendi altımı kazmam hardcore açıp game rule keep inventory yapmak gibi bir şeydi. Işığa yürüyor. Ha, bir de şu var ya. Ocak bug'ını düzelttiler mi acaba? Ocak ters gördüğünüz gibi. Ocağın açık bir yeri yok. Ve ocak ışık veriyor. Ocak yani <laughs> ne yaptın sen? Bir iron kılıç yapacağım. Bir iron kılıç bir de bana Hunger Games'e geleydi. İşte demir kazma. Bir tane demir kılıç. Bunların yeri yanlış. Şimdi gel bakalım sen buraya, sen yavaş kazılıyordun. Hihu, demiri de buldum. Kimin diye hala hatırlamaya çalışıyorum. Bir kanalın hardcore serisini izlemiştim. Onun için şu bir şeydi yani. Ne diyeyim? Yaşam kaynağıydı. Çünkü 8 tane altınla 2-3 kalbini doldurabiliyordu.
Süper Hardcore serilerini izlemenizi öneririm. Ben fazla yaşamam. Nasıl oluyor süper hardcore'lar? Adamlar hani böyle biz yemek yiyoruz, canımız doluyor. Regeneration oluyor hani. Onu kapatıyorlar. Sonra da hardcore açıyorlar yani. Can dolma diye bir seçenek yok. Yani biz zombiye kafa atıyoruz. Ok yiyorsa kafa atsın. 8'de 8 mi? Aşağı düşen var mı? Yok. Iron bir tane daha olması lazım. Zırh yapmaya mı başlasam, ne yapsam? İlk bölümden de zırh biraz kaçar yani. Bakın ışık kaynağı kesilmiş burada. Gold ore, iron ore. Bir F3 yapıp da X 255 18 284. Şöyle cobblestone alıp şurayı bir güzel kapatırsak. Aha, lav var. Bir git lan, bir git. Gel diamond diamond. 11. kattayım, normal diamond 12. katta falan oluyordu. Diamond'ın yanında. Ha! Pardon, diamond arıyordum. Hay, iyi ki de elim shift'teydi. Shift'in faydaları beyler. Bu arada yeni bir şey gelmiş sanırım. Eliniz ya bir geber ya. Eliniz shift'teyken tek tek blokları çıkabiliyordunuz. Tabi zıplarsanız. Neyse, buradan yukarı çıkalım. O tavanda kömür var. 4 tanesini alayım, chestplate yapacağım dedim. 7 tane çıktı. Bir chestplate. Bir ayakkabı. 7 tane lazım. 3 tane kaldı. Daha kestim mi? Kesmedim. Siz gelin. Onun da fazladan bir şey yapayım. Steam yetmedi.
Kazma yapayım onunla da. Sonra sen gel. Sen de gel hadi. Yarasa, senden nefret ettiğimi daha önce söylemiş miydim? 15 dakika doldu. Bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bu bölümde maden yaptık biraz. Ben devam ederim. Sonra beraber yukarıda görüşürüz. Geri döndüm. İki adım atayım dedim. Altıma doğru kazayım biraz dedim. Biraz riske gireyim dedim. Ve diamond buldum. Acaba kaç tane var? Evet, 1, 2, 3, 4, 5. İlk bölümden diamond bulduk. Süper. 6 tane. 6 tane diye. 6 tane diamond bulduk ya. Neyse, ben devam edeceğim. Bu bölümün sonuna bir eklentiydi. Tekrar görüşürüz. Herkese merhaba. Lavlarla küçük bir maceradan sonra şu duvarı bir kazıyım bakayım geçmek için şuradan dedim. Yine 4 tane diamond buldum. Bu haritanın sahiden şeyini, nasıl diyeyim, seedini size öneriyorum. 4 tane diamond'ı gözünüzün önünde kırıyorum. Çat pat. Lava düşerse yemin ediyorum çığlık atarım. Neyse bir 10 tane diamond bulduk. Sonra daha bitmedi ama daha 6 tane bulmuşuz. İşte aslında birbirine çok yakın buralar. Bir 6 tane iron bulmuşuz. Ben pardon, en son yaptıklarımdan sonra. Ben devam edeceğim. Sonra görüşürüz.